Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün fizik tedavi vlog çekiyorum. Şimdi ilk başta size odayı tanıtacağım. Sonra da işte hareketler hareketler, elektrik falan veriyorlar. Onları çekeceğim işte. Evet arkadaşlar, şimdi ilk başta odayı tanıtacağım. Ee, bunu bilmiyorum çünkü bunda e, be, benimle bir ilgisi yok yani. Başka şeyler için kullanıyorlardı.
Uzay Uzay.
Uzay mı?
Ha, o, o hayatımda nasıl?
Hı, işte buymuş. Arkadaşlar bu, burada daha küçükler için böyle daha küçükler için kullanılan bir yerdir. Burada ben yokum çünkü daha küçükler için. Burada da yatak hareketlerini falan yapıyoruz. Burada koymalık falan masalar var. Dengede durmak için farklı yüzeyler için şöyle şeyler var. Böyle. Şurada da yürüme şeyi var ama artık onu kullanmıyorum. Arkadaşlar biz e, şimdi ben odayı tanıttım. <laughs> Heyecanlandım şimdi arkadaşlar. Odayı tanıttım ben. Hareketlerde görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi yanımda fizik tedavi hocam var.
Merhabalar.
Evet.
Ben Sena'nın öğretmeni Hasan Emre Eroğlu. Bugün Sena'yla birkaç fizik tedavi hareketi yapacağız. Ee, Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi biz hareketlere geçiyoruz. Yatak hareketleri var ilk önce. Uzanıyorum. Evet.
Evet. Şimdi Sena ayağını kaldırıyorsun.
İki ayağımda.
Tek ayağını, sağ ayağından başlıyorsun.
Böyle.
Evet, düz yukarı.
Ben bunu sabah rutininde de göstermiştim ama bunu tek bir vlog halinde çekmek istedim arkadaşlar. Fizik tedavi vlog diye.
Şimdi diğer ayağına geçiyorsun. Soldayız. Evet, tamam. Şimdi iki ayağını beraber kaldırıyorsun.
Arkadaşlar bu çok zor. Ben bunları yapamam.
Ben burada sana yardımcı olacağım. Hadi bakalım. Evet, bir daha. İki, on tane yapman lazım. Beş oldu. Devam. Altı. Kamera çekince daha iyi yapıyorsun bu arada.
<laughs> Arkadaşlar.
Sekiz. Dokuz. Bir tane daha yap.
Zorlanıyorum ama.
Tamam. Şimdi biraz dinlen.
Evet arkadaşlar, yine bir hareket. Yere değdi şöyle yapıyoruz. Biraz zor bu Harekette bunu yere değdirmeden olanı da var. Ama ne yapalım, yapacağız.
Bunda daha çok zorlanıyorsun.
Evet, ondan daha çok zorlanıyorum. Bunda bile zorlanıyorum şu an.
Kaç oldu saydın mı?
O biraz sarmadım.
Devam et.
<laughs>
Yukarı kaldırabildiğin kadar yukarı. Ellerime değsin. Ayaklar elime değsin. Tamam, dinlenebilirsin.
Arkadaşlar şimdi daha zorunu yapıyoruz. Değmeden yapıyoruz bu sefer.
Sena bunda bayağı bir zorlanacak şimdi, izleyeceksiniz.
Yani yamuk yumuk alıyorum biraz burada ama.
Önce istersen ağırlıksız yapalım.
Ay yani olabilir. Ağırlık da takıyorlar bu arada bazı hareketlerde.
Haydi bakalım.
Arkadaşlar bu biraz zor. Kaç tane bundan?
Devam devam, bırakma bırakma. Hayır, devam et hadi.
Arkadaşlar. Bu çok zor.
Evet.
Yapamıyorum.
Kaldırıyoruz hadi bir daha. Yardım ediyorum, sen kaldır. Kaldır. Değmesin yere. Hadi sen de şimdi devam et.
Arkadaşlar bu çok zor, yapamıyorum.
Evet, öyle de olur. Tamam, öyle devam et biraz. Son son. Hadi bir daha. Tamam, dinlen. Yat ayaklarına. Kendin kalkabilir misin?
Nasıl yani?
Kalk bakalım bir tane örnek.
Mekik mi? Arkadaşlar. <laughs> Ben çekemiyorum.
Evet, tutuyorsun elimi, kalkıyorsun. Ama çekiyorsun işte. İki, on tane yapman lazım hadi. Üç, yardım ediyorum.
Kalkmamaya başladım işte. İkiden sonra tıkanıyorum arkadaşlar.
İki elinle tut elimi, öyle kalk. Kalkamıyorsan hadi. Dört. Beş. Altı. Yedi. İki tane daha yapman lazım. Bir. Son. Hadi dinle bakalım. Bir daha yapacağız.
Evet arkadaşlar, yapamadım diye yeniden yapıyoruz.
Bir. İki. On beş tane yapıyorsun bunu.
Arkadaşlar bu harekette başım dönüyor nedense çünkü.
Üç tane daha.
Hep kalkıp şey yapıyorsunuz.
Üç. Dinleniyorsun.
Böyle.
Önce sağ kolunu sol bacağını kaldırıyorsun beraber. Evet, böyle duruyorsun biraz.
Böyle.
Duruyorsun. İndir. Şimdi diğeri. Evet, dur. Dengede dur. Bırak. Bir daha diğerine geçiyorsun. Tutuyorsun, tutuyorsun, tutuyorsun. Tamam, diğerine geç. Diğeri. Tamam, diğerine geçebilirsin. Devam et. Dengeni koru. Tamam, sen de yapıyorsun. Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi buradan adını söylemeyi unuttum size. Lodos Rehabilitasyon Merkezi. Arkadaşlar biliyorsunuz ki ben dengede duramıyorum. Videolarda tutuyorum zaten. Bunu söylemiştim. O yüzden böyle denge hareketleri yaptırıyorlar bazen. Hatta çoğu zaman öyle yaptırıyorlar. Burada rehberlik öğretmenimiz var. Ebru Hoca, Berfin Hoca da var ama o gitti başka bir hastaya. İşte böyle arkadaşlar. Şimdi devam edelim hareketlerimize.
Kaldır, havada tut beş saniye. Kaldır. beş saniye tut. İçinden say, bırak. Evet, beş saniye tutuyorsun. Devam ediyorum. Kaldır, havada tut iyice. Kendini sık bırak. Devam. Evet. Kaldırabildiğin kadar kaldır. Evet, tut ve bırak. Kaldırabildiğin kadar kaldır. Tut beş saniye bırak. Kaldır beş saniye tut. Kaldır, kaldır, kaldır. Bırak. Kaldır iyice kocaman. Bırak. beş saniye yapıyorsun. Yukarı kaldır iyice, kaldır iyice yukarıya. Tutuyorsun. Bırak. Evet, devam ediyorsun. Son bir tane daha yap. Tamam, evet.
Evet arkadaşlar, şimdi kollarımızı da güçlendirmek için böyle yapacağız. Bunu da lastikle yapıyoruz. Böyle Çin lastiği değil. <laughs> Bilmiyorum ne lastiği.
Bu Terabant adı.
Teraba. Aa bak burada yazıyor.
Evet.
Şimdi galiba.
Evet, bir şekilde bunu biliyorsun. Bunu diğerimize de bunu yapalım. Üç tane yap. Son bir tane daha. Tamam. Geriye geç. Hangi tutuyorsun? Evet.
Şimdi böyle.
Sen bir şekilde indir. Beş tane daha. Hadi. İki. Üç. Dört. Son bir tane daha yap. Tamam. Ağır mı?
Evet arkadaşlar, şimdi böyle yine lastikli mastikli bir şey yapacağız.
Biraz ağır. Bunu biraz daha
<laughs> Hareketler yapacağız. Ee, bunu ayağımı falan şey yapacaklar. Öne çekeceğim. Arkaya çekeceğim falan. Öyle şeyler olacak.
Şimdi takıyoruz sol ayağını.
Öne mi arkaya mı?
Önce öne başla.
Böyle çekiyoruz. Biraz.
Biraz öne gelsen. Bir adım.
Ay. Arkadaşlar lastik bırakmıyor ki beni.
Haydi. Ben seni destekliyorum.
Ama gitmiyor bu. Çok şey olmuş.
Ağır mı?
Evet.
Biraz daha hafifletelim senin için. Güzel. Dengeni koru. Elini kaldır. Bak, senin ayağını. Hadi bakayım. İçinden sen tane. Dengeni koru. İki, dur. Evet. On tane yapıyorsun. İki. Üç. Devam.
Şimdi yüzünü bu tarafa dönüyorsun. Böyle dur. Önce bu tarafa yapalım. Bekle.
Böyle mi?
Tam öyle, öyle olsun. Desteğimizi buraya alalım. Buradan desteğini al. Şimdi bunu arkaya doğru, ayağımız arkaya doğru. Çok fazla öne gelmesine izin vermiyoruz. Götür arkaya. Götür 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 arkaya. Şimdi, şimdi götür, yap hareketini. Evet, arkaya. iki. Üç. Evet. Götür arkaya. Güzel. Şimdi yüzünü buraya dönüyoruz.
Böyle mi?
Evet, cama doğru. Bunu önüme aldım. Bundan dengeni sağlayabilirsin.
Yana.
Biraz geri gidelim. İp düzgün olsun. Sağ ayağını ipin önüne al. Şimdi yana açıyoruz. Evet. Dengeni sağla. Arkaya değil, tam yana. Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir balon buldum. Şöyle ipli mipli. Bununla böyle şey yaptım. Arkadaşlar ben şunu çok merak ediyorum. <laughs> Şimdi onu bineceğim. Ama o üç kişiyi falan taşımış. Benim fizik tedavi öğretmenimle e, öğrencileri, yani bir tane daha hoca binmiş. Ve bir tane de öğrenci binmiş. Ben de binmek istiyorum. Şimdi oraya bineceğim. Boyum yetişiyor, bunu şey yapmama gerek yok. Şöyle yapacağım. Arkadaşlar. Şöyle sallansam. Güzel oldu yani. Bence gayet güzel. Burası yani böyle dengede durmayan, yürü, yürüyemeyen bebekler için videonun başında da söyledim. Onlar için kullanılıyor ama bu salıncağa herkes binebiliyor yani burada. O yüzden ben biliyorum. Arkadaşlar biz şimdi teneffüsteyiz. Şimdi diğer ders görüşelim biz. Evet arkadaşlar şimdi yürüyüş bandına geldik. Yani ben önce başlatacağım. Bakalım başlayacağım. Başladım.
Bir şey basmadın değil mi başka?
Yok. Baş. Baş. Başladım arkadaşlar. Şimdi yürüyeceğiz.
Başka bir şey basınca çok hızlanıyor çünkü sonra.
Çok hızlı.
Arkadaşlar şimdiden ayağım yoruldu.
Yürürken maskeni indirebilirsin.
Böyle. Arkadaşlar bana elektrik takacaklar. Orada biz çekeceğiz. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi otur kalk yapıyoruz.
Haydi.
Yani elektrikten önce bu var.
Yavaş otur.
Evet arkadaşlar, şimdi bana elektrik taktılar. Elektrik şey e, bekleniyor böyle bir on dakika on beş dakika falan. Kasları uyarıyor bu elektrikler. Ben de o zamana kadar kitabımı okuyacağım. Yani böyle arkadaşlar, benim videom bu kadardı. İnşallah videomu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.